Bir fikrim var. Hadi yeni matraklar yetiştirelim. Suyun akması için parmağını boş tüp boyunca sürükle. Tekrar dene. Suyu tüpün ucuna ulaştır. Mükemmel. Matra arabaya koy.
Yamuk. 1.
Harikulade. Acaba burada hangi matraklar yetişecek? Parmağını tüp boyunca sürükle. Tekrar dene. Suyu tüpün ucuna ulaştır. Vay be, şu tatlılığa bak. Onu arabaya yerleştir.
Altıgen. 1. Altıgen. 2. Altıgen. 3.
Şahane. Şahane bir iş çıkarıyorsun. Bir kez daha deneyelim. Vay be!
Kalp. 1. Kalp. 2. Kalp. 3. Kalp. 4.
Şahane! Bu işte çok iyisin. Harika matrakların oldu.